Hepinize merhaba. Güzel ve mutlu bir hafta geçirmenizi temenni ediyorum. Galatasaray'ın transfer trafiği yoğun elbette ki ama somut gelişmeler var mı diyorsanız Solbakken konusunda somut bir gelişme var. Solbakken transferini ben Galatasaray'ın bitireceği kanaatindeyim. Bodo Glimt belki çok yüksekten uçtu bonservis fiyatı konusunda, yani sözleşme fesih bedeli konusunda, ama Galatasaray'ın futbolcunun da iradesini kullanarak bir şekilde onları ikna edeceğini biliyorum. Çünkü zaten yıl başında sözleşmesi bitiyor. Dolayısıyla aylar kala sözleşmesinin bitimine böyle çok yüksek 2 milyon euronun üzerinde paralar istemesi normal değil Solbakken için. Ama Solbakken geliyorsa bence Galatasaray bazı oyuncuları kamp döneminde eleyecek. Yani kanatta oynayabilen hücuma yönelik oyuncuları. Çünkü bu oyuncuyu aldığınız zaman banko oynatmak durumundasınız. Kararlı, oyun temel bilgisi iyi, topla ilişkileri çok iyi. Yani kolay kolay top kaybetmeyen, final noktalarında pas mı verecek yoksa kaleyi mi düşünecek, bunu iyi bilen, kestirebilen bir oyuncu. Solbakken transferi bugün itibariyle baktığımızda Galatasaray'ın en önemli transfer alternatifi olarak önünde duruyor. Ki temsilcisinin İstanbul'a çağrıldığı yönünde bir bilgi var. Bu doğru. Solbakken transferi ben Galatasaray'ın bitireceğini ve kısa sürede açıklayacağını düşünüyorum. Erik Botheim konusunda da süreç devam ediyor. Ona Roma dahil olmak üzere bazı başka kulüplerin de, İtalya'dan da kulüplerin ilgi gösterdiğinden bahsediliyor. Roma'nın somut bir ilgisi var mı bilmiyorum açıkçası, teyit edemedim bunu. Ama Erik Botheim eğer Galatasaray'a gelirse bence sezgileri kuvvetli bir futbolcu olması nedeniyle stoperlerin arasından çıkıp kafa vuruyor bu özellikleriyle ve doğru koşular yapıyor. Okan Buruk'un sisteminde çok iş yapar. Belki tam olarak kıyaslayabileceğimiz oyuncular değil ama iyi döneminde Crivelli Başakşehir takımında çok iyi işler yapmıştı. Çok doğru koşular yapmıştı. Doğru koşular yaparak rakip savunmanın dengesini bozmuştu. Botheim Crivelli'den çok daha iyi olarak hem doğru koşu yapar hem de aldığı topu daha büyük oranda golle sonuçlandırır. Çünkü son vuruş açısından da başarılı bir futbolcu. Sade golcü vuruşlarına sahip. O yüzden Eric Botheim'ın transferi de önemli. Bahattin Demirbilek Galatasaray Kongre üyesi ki ileride Galatasaray'da yönetici de olabilir. CEO olarak görev yapıyor Krasnodar'da. Belki onun da kolaylaştırıcı bir faktör olduğunu söyleyebiliriz ama ondan bağımsız olarak zaten avukatları, menajerleri tek taraflı fesih için gerekli yasal işlemleri başlattılar. İşte ücretinin ödenmesi için son tarihi olan sürenin üzerinden 15 gün geçtikten sonra sözleşme fesih hakkına sahip oluyor, tek taraflı fesih hakkına. Bunun için de ihtarname göndermişler kulübüne, Krasnodar'a. Bu dönem içerisinde ödenmezse sözleşmesi serbest statüye geçiyor. Serbest statüdeki bir oyuncuyla Galatasaray'ın sözleşme imzalamasında herhangi bir behis yok. Yani hukuki bir problem de yaşanmaz. Ama bakarsın son günde olsa kulüp onu yatırır. Çünkü parasını yatırıp ondan bir bedel kazanmak isteyecektir. Ama biliyorsunuz FIFA'nın Ukrayna'da oynayan oyuncularla ilgili çıkardığı bir kural var. Bir sene boyunca oyuncular sözleşmelerini askıya alıp kulüpleriyle anlaşıp bir başka takımda Oynayabilirler. Erik Botheim transferi biraz karmaşık olmakla birlikte Galatasaray'da bence gündemin ilk sıralarında duruyor. Çünkü Galatasaray'ın acilen son vuruşu iyi olan, gol üretiminde verimli ve üretken bir futbolcuya, forvete ihtiyacı var. Daha doğrusu santfor demek lazım. Çünkü forvet dediğimiz zaman ne bileyim forvet arkası, forvete yönelik kanatlarda da oynayabilen oyuncuyu arıyoruz. Santfor olarak oynatabileceğiniz bir oyuncu olduğu için Eric Botheim'in ben ön saflarda olduğunu düşünüyorum transfer açısından. Mustafa Muhammed'in 4,5 milyon dolarlık parası Zamalek'e ayın 12'sine kadar ödenmek zorunda. Son gün 1 Temmuz'da ama onların çektiği ihtarnameden sonra 12 iş günü kapsamında bu parayı muhakkak eksiksiz ödemek zorunda Galatasaray. Anladığım kadarıyla Mustafa Muhammed gitmek istiyor. Hala Fransa'dan talipleri var. Geçtiğimiz sezon istediği gibi bir sezon yapamamış olmasına rağmen, istediği kadar süre alıp bu süreyi çok iyi değerlendirememiş olmasına rağmen Mısır milli takımının direkt oyuncusu olması, Afrika kökenli oyuncuların Fransa'da daha çok rağbet görüyor olmasından dolayı Fransız kulüpleri ona ilgi gösteriyor. Bir kez daha söylüyorum, Galatasaray'a gelmiş resmi bir teklif yok ama bir takım aracılar Toulouse adına bir öneride bulunmuşlar Galatasaray'a. Eğer resmi teklif geliyorsa, Galatasaray 7-8 milyon euro kazanıyorsa elbette ki bu anlaşmayı yapacaktır ve 4,5 milyon dolarını ödedikten sonra kalan artı para, ki dolar euro kurunun arasındaki farkı da hesap etmek lazım, Galatasaray'ın kasasına gelecek. Bu bir transfer en azından finanse etmesini sağlıyor Galatasaray'ın. Bu çerçeveden baktığımızda Erik Botheim gelir, Mustafa Muhammed gider denkleminin çok daha güncel olduğunu düşünüyorum. Umut Bozok da Galatasaraylı ve İstanbul'a geldi Galatasaray için. Trabzonspor istese imza atabilirdi, atmadı. Çünkü Galatasaray'ı beklemekte kararlı. Lorient kulübünün 4 milyon euro istediğinden bahsediliyor ama Lorient'in bu koşullarda 4 milyon euroyu vermesi, 4 milyon euro talep edip de bunu bulması kolay değil. Çünkü oyuncunun Türkiye dışında çok fazla piyasası gözükmüyor. Yani onu alabilecek takımların da 4 milyon euro sözleşme fesih bedeli ödeyerek almak niyetinde oldukları kanaatinde değilim. Oyuncu Galatasaraylı, Süper Lig'de iş yapar. Yani fırsatçı bir oyuncu, bir golcü sezgisine ve fırsatçılığına sahip ve Süper Lig'de ben iş yapabileceğini düşünüyorum ki Galatasaraylı olduğu için motivasyonu yüksek olacaktır. Ben 2 milyon euro civarında bir parayla bu işin bitirilebileceği kanaatindeyim ama Galatasaray'ın önceliği Umut Bozok transferi değil. Bafetimbi Gomis'in sözleşmesini feshederek Umut Bozok'u alabilir Galatasaray. 325 milyon euroya yakın, düzelterek söylüyorum, 325 milyon TL'ye yakın ödemeyi yapıyor bu hafta içerisinde. Yakın dönemli borçlarla ilgili, vereceklerle ilgili parasal durum, borç nedeniyle Galatasaray bu ödemeyi yapıyor. Artı bunun içinde 4,5 milyon dolarlık bir ödeme var Zamalek'e Mustafa Muhammed için. Dolayısıyla bu koşullarda pat diye Lorient'in istediği ücreti efektif, yani peşin verip bu transferi bitirmek mümkün değil. O yüzden biraz süreç alacak diyorum. Yani ama Lorient'te yapılan görüşmelerde onlar işte Eylül'de tamam bu ücreti ödeyin ya da işte Ekim'de %60'ını ödeyin, sonra yılbaşında %40'ını daha kalan %40'ını ödersiniz derlerse böyle bir formülle Galatasaray bu transferi de bitirecektir. Oyuncunun iradesi de kulübü Lorient'i zorlayan en önemli faktör. Umut Bozok Galatasaray'da oynamak istiyor. Bunu anlatmak istedim sizlere. JoaoPedro forvet arkası transfer için en gözde isim olarak dikkat çekiyor. Joao Pedro'nun transferinin futbolcu açısından herhangi bir sorun teşkil etmediği, yani futbolcunun Galatasaray'la anlaşması açısından herhangi bir sorun teşkil etmediği kanaatindeyim. Öğrendim ki Joao Pedro'nun da iradesi Galatasaray'da oynamaktan yana. Yani Cagliari ile macerasında en çok gol atan, en çok gol pası veren, duran topları, penaltıları iyi değerlendiren, her iki ayağını kullanarak bunu sonuca taşıyan bir oyuncu olarak ön plana çıktı. Bence başarılı olabilir. Bu koşullarda transfer edilebilecek en önemli oyunculardan bir tanesi. JoaoPedro transferi konusunda da Cagliari ile sıkı bir pazarlık yapmak zorunda Galatasaray, ikna edici olmak durumunda. Oyuncu da eğer bastırırsa ki belli ki eğer oyuncu gerçekten Galatasaray'da oynamak istiyorsa belki oradaki belli haklarından feragat ederek Galatasaray'dan daha iyi sözleşme alabilir. Bu da Cagliari ile sorunu çözmek açısından önemli bir faktör olur. Galatasaray bu transferi bence bitirebilir. JoaoPedro Galatasaray'a gelirse başarılı olur. Ben bu kanaatteyim. Defansif orta saha oyuncusu bence Galatasaray adına en acil transfer ihtiyacının olduğu pozisyon ve burada ön plana çıkan isim Fenerbahçe'nin de transfer gündeminde olan William Carvalho. William Carvalho pahalı bir oyuncu. 7 milyon euro istiyorlar ama Betis bu paralara bence William Carvalho'yu satamaz. Oyuncu 3 milyon kazanıyor zaten bonuslarla birlikte. Türkiye'ye gelirse bunun biraz daha üzerinde 3,5 milyon euroya yakın kazanmak isteyecektir. Oyuncuyu daha uzun erimde sözleşmeyle ikna edebilirsiniz. Örneğin o 2 istiyorsa siz 3, 3 istiyorsa 4, 3 artı 1 verebilirsiniz. Parayı biraz düşürerek. Ben William Carvalho'nun ağır diye eleştiriliyor ama pozisyon bilgisinin iyi olduğunu, yani doğru noktalarda bulunduğunu her zaman ve topu ayağına aldığında da doğru kullandığını düşünüyorum. O bakımdan faydalı bir transfer. Tabii Kouyaté de önerildi Galatasaray'a. Her ne kadar yaşlı, bize önerilen oyuncu bu mu dense de Crystal Palace'ın en iyi oyuncularından bir tanesiydi ki Premier Lig'de hala piyasası var. O da en son da bile olsa düşünülebilecek alternatiflerden bir tanesi. Nitekim Galatasaray onun transfer koşullarını sordu. O da yıllık 2,5 milyon euro net ücret talep ediyor. Bu çerçevede seyrediyor Galatasaray'ın transfer çalışmaları ama başta Solbakken olmak üzere bu hafta içerisinde daha somut gelişmelerin olacağı kanaatindeyim. Monchi'nin bir açıklaması var, Sevilla Sportif Direktörü. Daha önce anlatmıştım size. Galatasaray'la hiç bağlantı kurmadık demişti ama Cuma sabahı, düzelterek söylüyorum, Perşembe sabahı bir bağlantı kurmuş, teklif vermeden teklif yapacaklarını söylemiş. Galatasaray'la yaptığı telefon konuşmasında şifayen şu ana kadar teklif gelmedi. Monchi bugün ne diyor? Evet, listemizde filtreleyerek, izleyerek listemize dahil ettiğimiz bir oyuncu diyor Marcao için. Bence Nelsson da Sevilla'nın transfer gündeminde ama Marcao'yu sadece Galatasaray döneminden değil, Portekiz'de Chavez'le oynarken de takip ediyordu Monchi, bunu biliyorum. Ama önceliğimiz değil diyor. Doğru. Birinci önceliği değil, ikinci önceliği değil. Eğer iki önceliğiyle ilgili stoper transferi konusunda sonuç alamazsa Sevilla Marcao'ya dönecek. O yüzden şu ana kadar Galatasaray'a teklif vermedi ama Medvedev, Zenit St. Petersburg Başkanı, yarın gelip bu işi bitirmekte kararlı. Tabii Marcao da Rus Ligi'nde oynayacaksa eğer, İspanyol Ligi'ne değil de Rus Ligi'ne gidecekse, İspanya'dan 2 alıyorsa oradan 4 isteyecektir. Oyuncuyu da ikna etmeleri lazım. Marcao'nun gidişi Muhtemel gözüküyor. Yerine Denayer mi gelir deniyor. Denayer 4+1 yıllık sözleşme istemiş. Toplamda 5 yıllık sözleşme, 2,5 milyon euro maaş çok. Hem maaş hem de istediği sözleşme süresi. Eğer bu sözleşme süresi ve maaş standardından feragat etmiyorsa, daha doğrusu indirime gitmiyorsa ben Denayer'le Galatasaray'ın anlaşacağı kanaatinde değilim. Stoper için çok alternatif bulabilirsiniz. İşte River Plate'ten bahsettik. River Plate'de oynayan Martinez örneğin, David Martínez Galatasaray'a önerilen isimlerden bir tanesi. Galatasaray'a önerilen ve Galatasaray'ın tespit ettiği çok sayıda stoper var. Bu arada Ozan Kabak gerçeğini de unutmamak lazım. O da Schalke'den ayrılacak muhtemelen. Uygun koşullarda eğer transfer mümkünse ben Ozan Kabak'ın da stoperlerden birinin gitme ihtimaline karşı son derece makul bir transfer seçeneği olarak durduğunu düşünüyorum. Derken bu bilgiyle birlikte sizlere veda ediyorum. Sonraki videomda tekrar buluşuncaya dek hoşça kalın.